Da susun da ben konuşayım. Yeter artık, şişirdiniz beni.
Buyurun.
Konuş Nuray anne.
Kulaklarımın içi artık gıcırdamaya başladı.
Sesten mi?
Yok sus artık, konuşmuyor konuşmuyor patlayacağım burada.
E konuş.
Fırsat yok ki.
Verdim sana fırsatı.
Ee?
Sen o fırsatı kendin alıyorsun zaten.
Ee, Allah'ına kurbanım senin.
Söyle.
Gözünü sevdiğim. Sen zaten sekizi verdin ki Ebru'yu kudurtmak için.
Ha.
Onu mahne ediyorum, bunu mahne ediyorum. Bir tavuk yemeğinde çorbasında başka yaptığım bir şey yok. Siz elli de puan birbirinize verseniz burada Asuman Hanım'ın puanı geçerli.
Hı. Siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. E biz ne diyoruz?
Ne yaparsanız yapın.
Biz ne diyoruz burada?
Ya sen Asuman Hanım bu hareketleri deyip durma. O on da verse bu iki verdikten sonra nasıl kessin?
Dur bir saniye. Bir saniye
Doğru diyor.
Ya Allah aşkına.
hayatım, bir saniye. Bir saniye.
Bazılarını ben bile kurtaramam.
Ya kurtaramaz tabii.
Ha.
Herif sekiz
Kurtaramam, doğru söylüyor.
Kurtaramazsın.
veriyor.
Sevgi annenin mantığı çok doğru.
Beş birinden alsa ne etti? Üç birinden alsa ne etti?
Onlar, onlar alışmışlar.
Asuman Hanım Ebru'ya on verse ne olur? Gene alamaz.
Kızım, kızım bir sus hele.
Ama doğru diyor.
Onlar
Allah Allah ya, tutturdu Asuman Hanım'ın puanı Asuman Hanım.
Hepsi iki verirse diyor.
geçen hafta e, bizikine böyle düşük puan verdiler. E, Gülşah Ebru'ya verince onun zoruna gitti.
Ha.
O da onu öyle yaptı.
Aynen öyle. O da ona sekiz verdi.
Hmm.
Yani bunu anne bu bir saniye Gülşah.
Hayır ya, vicdan yaparak ben sekiz vermedim.
Bu nereye çıkıyor?
Nereye?
Ya Ebru'ya ya Gülşah'a yol vermek çıkıyor.
Ya çünkü o kadar adaletsizce
Ama
Ya yok.
ki.
Geçen haftadan beri oynuyorlar ya kızımın üzerine. Gördüler bunu akıllı. Başaracağını hissettiler. Ya, ya
Marifetli.
çünkü gerçekten geldik
Gerçekten kimse bahanenin arkasına sığınmasın bu saatten sonra.
nefes alamıyorum ya.
geleli bununla
Bu kadar.
Kızım her gün ağla diyorlar, onu görüyorum ya.
oynuyorlar. Bununla oynuyorlar. Bununla oynuyorlar.
Ben bir anneyim Allah gerçekten ya. Sen nasıl annen savundu seni?
Aa sus sen.
Bunu biraz düşünmen lazım. Bunu yaşı daha kaç biliyor musun?
Tam ağlama.
E, katılmasaydı o zaman bu yarışmaya.
Ya bilerek yapıyorsunuz lütfen.
Yani katıl.
Dur ben bir Sevgi anneyi konuşturmak istiyorum.
Ne söyledi sorabilirsin.
Ay bir su yok mu ya?
Bir su, ben sana hemen bir su veririm. Hemen. Sevgi anneyi niye ağlatıyorsunuz? Suyu gönder gelsin.
Ama doğru.
Anne lütfen ağlama ya. Orada.
Uğraşıyorlar. Hayır ya, ne ağlıyorsun?
Hepimiz birbirimizle uğraşıyoruz yani ne
Doğru çünkü Sevgi
Ama
alakası var?
anne.
böyle bir şey yok yani.
Ama geldik geleli öyle.
Bu uğraşma değil.
E, hepimiz.
Bu başka bir şey.
Geçen haftadan beri benimle
Bu, bu, bu başka bir şey.
Hazımsızlık var.
uğraşıyorsunuz.
Bu başka bir şey lütfen.
Hazımsızlık var. Ama gerçekten moralim sıkıldı.
Allah. Fenalaştın mı gerçekten?
Bana bir peçete.
Yüzünü yıkama, gel buraya, buraya gel, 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 gel. Tamam sileceğiz hemen.
Gerçekten sinir bozucu işler yapıyorlar. Ama ciddi söylüyorum, Zeliha da o da çok üstlerine geliyorlar.
He. Tamam.
İnatlaşmış gibi.
Tamam hadi hepiniz geriye.
Puan puan değil. Kazanırsa ikiniz de bayatırma. Ben sana vereceğim, ben sana vereceğim.
Ya bu yarışmalık bir olay değil. Gerçekten yarışmalık değil. Ben bu adaletsizlikten nefret ediyorum yani.
Hazımsızlık var. Hazmedemediler bizi.
Gel Sevgi anne.
Hazmedemediler ama sindirmesini de bilirim.
Tamam. Hadi Sevgi anne gel. Geliyorum bir dakika.
Bu kadar.
Gel seni bekliyorum.
Dışarıda da bana kimse selam vermesin Gülşah hariç. Bu kadar da netim. Kimse bana selam vermesin. Bu kadar. Bak söylüyorum yüzünüze karşı.
Sindiremediler. Ben de sindirmesini Allah nasip ederse kalırsam bilirim yani.
Bu kadar. Ve benim on milyar falan umurumda değil. Yemin ederim ki değil. Ama ben hak ettiğimi almak istiyorum. Ben hak ettim mi? Birinciliği hak ettim mi? Bu ne oyunlar ya? Niye oyun?
Tamam. Peki puanlara devam ediyorum.